Orta saha transferiyle alakalı geçtiğimiz günlerde ilk olarak yine bu kanalda dedim ki Galatasaray bir orta saha bakıyor. U23 orta saha öncelik. Yaz transfer döneminin sonlarına doğru da bununla alakalı çalışma vardı demiştim. Cisse bu U23 adaylardan biri demiştim. Şu dipnotu düşmüştüm. U23 olmasa bile böyle bir iki tık yaş üstü aynı kriterde, yani profil olarak aynı profilde oyuncularda bakılıyor ki burada kastettiğim oyuncu da zaten Raphael Onyedika'ydı. Galatasaray'ın devre arası transfer döneminde bir numarası orta saha transferinde Raphael Onyedika. Bakın yine dipnot düşüyorum. Şampiyonlar Ligi durumu bunda önemli. Şampiyonlar Ligi'nde üst tura, yani ilk 24'e kaldığınız senaryo üzerinden konuşuyoruz bunları hep. Galatasaray da zaten bunu planlıyor. Yineliyorum. Raphael Onyedika bir numaralı sırada. 2 numarada Cisse var. Bakın Cisse defteri de kapanmadı. Onu net bir şekilde söyleyeyim. 1 Onyedika, 2 Cisse. Onyedika'yı hoca tam 4 dönemdir istiyor. Bu dönemle beraber 5 olacak. İlk ben Onyedika manşetini verdiğimde Aralık 2023 falandı. Yani 4 dönemdir, işte devre arası yaz şeklinde düşünün bunu. Hoca Onyedika'yı beğeniyor ve istiyor. Hatta şöyle bir bilgi de vereceğim. Yaz transfer döneminin sonlarında bu Cisse'nin yoklandığı dönemde Onyedika için de girişimler oldu. Ve kulübü o dönemde hemen satıp yerine birini alamayacağı için teklifi değerlendirmedi. Yani Onyedika'yı Galatasaray'a vermedi. Şimdi Galatasaray kulübüyle hala ilişkilerini devam ettiriyor. Kontağı kesmedi. Aynı şekilde devre arasında yine Onyedika için girişimler olacak. Benim düşüncem 30 milyon euro civarına kapı açılır. Çünkü Ocak'ta hep pahalı olur biliyorsunuz. Galatasaray 20-25 milyon euro bandına Onyedika transferini bitirmek istiyor. Hocanın en çok istediği isim Raphael Onyedika.